Projenin görevler sayfasında görevler için toplu işlem yapabilirsiniz. Bunun için işlem yapmak istediğiniz herhangi bir görev kartının üzerine gelin ve üç nokta butonuna tıklayın. Seç butonuna tıklayın. Şimdi artık diğer toplu işlem yapmak istediğiniz görevleri seçebilirsiniz. Görev seçimi yaptıktan sonra sağ alt köşede çıkan menüye gelin ve buradan yapmak istediğiniz işlemi seçin. Seçtiğiniz görevleri arşivleyebilir, düzenle diyerek görevlerin öncelik, müşterisi, başlangıç ve bitiş tarihleri, etiket ile görevlerini düzenleyebilir, silebilir, Google takvime aktarabilir, kopyalayabilir, farklı projeye ya da duruma taşıyabilirsiniz. Örneğin bu seçimde seçtiğimiz görevlerin projesini değiştirmeyelim ancak durumunu bekliyordan aktife alalım. Toplu seçim dışında tamamlanan görevleri topluca arşivlemek için durumun yanındaki arşivleme butonuna tıklayabilirsiniz.